Şimdi de kripto piyasalarındaki gelişmeleri değerlendirmek için sevgili Helin Çelik'e gidiyoruz ve kendisinden yorumlar alacağız. Günaydın efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Melis Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi 25 bine yine gelmiş, 26 binin altına sarkmış bir Bitcoin var. Ne etkili oldu Bitcoin'deki düşüşte?
Açıkçası Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun ETF'lere onay verebilme ihtimali piyasayı bir miktar yukarı taşımıştı. Yine komisyonun ETF'leri değerlendirmesinin ertelenmesi piyasadaki bütün kazanımları sildi diyebiliriz. Bundan sonra pozitif herhangi bir gelişme yaşanmadı. Yaşanmadığı gibi tarım dışı istihdam verisi beklentinin üstünde açıklandı. Yani ABD'de iş gücü piyasası hala beklentinin üzerinde ve çok güçlü. Bu da Fed'in elini güçlendiren bir mesele. Sadece burada saatlik ücret artışlarında bir miktar gerileme vardı. Dolayısıyla çok sert bir satış baskısı görmedik 26 binlerin gerisine bir miktar çekildikten sonra. Ağırlıklı olarak negatif haberlerin etkisiyle biz yine 26 bin seviyesinin altındayız ve herhangi iyileştirici bir makro veri de bulunmuyor. Yani riskli varlıkları canlandırabilecek, burada talep yaratabilecek <clears throat> ya da burada farklı alımları, hacimleri besleyebilecek bir durum yaşanmıyor. Dolayısıyla kripto para piyasasında da gerileme eğilimi devam ediyor. Sene başından bu yana takip ettiğimiz trendin de aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte aslında buradaki satış dalgası, buradaki korku mekanizması devreye girmiş durumda. Bir diğer açıdan tabii ki farklı finansal enstrümanların daha çok prim yapma ihtimali ve prim yapması tabii ki dolar endeksinde yaşanan güçlenme kripto para piyasasında da bu gerilemeyi biraz daha çanak tutmuş oluyor. Öte yandan tabii <clears throat> Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun ETF'lerle alakalı vereceği kararlar önümüzdeki süreçte takip edilecek ama şu an itibariyle buraya çok bel bağlamadan yatırımcının işlem yapmasında fayda var. Bir diğer açıdan zincir verilerine baktığımız zaman bu hacimsizliği ve bu satış dalgasını da aslında özellikle Ethereum balinaları kanıtlıyor. İçerisinde 100 ve daha fazla Ethereum bulunan adres sayısı 9 ayın en düşük seviyesine ilerledi. Yani burada 9 aylık bir periyoda baktığımız zaman 100 ve daha fazla coin çok ciddi bir miktar bir balina diyebileceğimiz bir skalaya giriyor. Yani büyük yatırımcının elinde çok fazla coin bulundurmak istemediğini biz gözlemliyoruz. Bitcoin'e baktığımız zaman borsa rezervleri açısından 2018 yılının gerisine gerilemiş durumda. Yani 2018'den daha önceki metrikler bizimle birlikte rezervlerde yıllar bazında bir gerileme var. Ama 30 Ağustos'tan yani bu düşüşün, sert düşüşün yaşanmasının ardından tekrar toparlanma evresinden sonraki mekanizmadan bahsediyorum.
Bu tarihten itibaren de rezervlerde bir artış söz konusu. Yani bunu şöyle yorumlayabiliriz. Yıllar içerisinde rezervlerde evet bir azalma var. Yine bir talep olduğunu söyleyebiliriz ama son günlerde özellikle Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun ETF kararını ertelemesinin ardından yaşanan düşüşlerle birlikte rezervleri incelediğimiz zaman bir kısım yatırımcının burada hali hazırda beklediğini ve bu haber etkileriyle birlikte anlık olarak satış gerçekleştirdiğini gözlemliyoruz. Yani aslında yıllar bazında rezervler düştü. Evet, bu normal şartlar altında kripto para piyasasını daha da yukarıya taşıyabilecek bir olguydu ki yılbaşından bu yana da aslında kademeli olarak yükseliyordu. Ama anlık olarak incelediğimiz zaman bu durum ne yazık ki taleple çok fazla örtüşmedi. En azından devamlılığı sağlayabilecek düzeyde bir örtüşme söz konusu değil. Dolayısıyla yatırımcının iştahı zayıflamış durumda ve bu haber etkilerini anlık olarak takip ediyor. Bu hafta işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Perşembe günü açıklanacak ve yeteri kadar işsiz yaratılabilmiş mi? En azından buna bakmış olacak ABD ekonomisi ve işsizlik sigortası gibi başvurular da bu verinin içerisinde oluyor. Ne kadar çok işsiz yaratılabilirse piyasa ona göre reaksiyon verecektir. Dolayısıyla burada Fed'in elini en azından kısıtlayabilecek her done bizim için çok önemli ve bu ay faiz artırımı olacak mı olmayacak mı buna odaklanmış durumda yatırımcı. Dolayısıyla bir faiz artışı daha meydana gelirse eğer piyasadaki gerileme eğilimi 24.000 seviyelerine kadar sürebilir. Toparlanma sürecinde ise 27.000, 27.500 bandına kadar yakalanabilecek olan ivmeyi artık normal karşılıyoruz. Biz bir önceki tepeyi geçecek şekilde bir fiyatlama görürsek o zaman biraz daha fazla umut vaat edici bir süreç var önümüzde diyebiliriz ama aksi takdirde bunları tepki alımları olarak değerlendirebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Helin Çelik yayınımıza katıldığınız için efendim. Size de iyi günler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Yeniden de görüşmek üzere diyelim ve burada da bu bölümümüzün noktasını koyalım efendim. Birazdan piyasa analizde saat 9'da yeniden birlikteyiz. Piyasaların detaylı analizini yapıyor olacağız.